O kadar sır tutan bir adam bile, o kadar dikkatli bir adam bile, ola ki düşman duyar diye yapacağı işi bile son dakikaya kadar kimseye söylemeyen bir padişah bile kripto bir Yahudinin kurbanı olmuştur. Bu tipik bir misal olduğu için zikrediyorum. Bunun gibi yüzlerce vaka anlatabilirim ama maksadım Amerika'yı anlatmak. Bizi de böyle yıktılar. Bizi de böyle yıktılar. Aynı şey bugün Amerika için caridir. Bakın, bugün Amerika'da bir hariciye vekili var. Şu anda. Fatih vakasıyla bunu siz mukayese edin. Bu adam John Biden. Kim bu? Amerikalı bir adam. Öyle değil mi? Buna başka bir sıfat yakıştıran var mı? Amerikalı, Amerikan hariciye vekili. Şimdi müddeti doldu ya, beis görmedi hüviyetini açıklamaktan. Burada size bir haber göstereceğim. Allah Allah. Getirmediniz mi?
Oradadır üstadım.
Ha. Sonuna kadar Siyonistim. Sonuna kadar Siyonistim. Bunu John Biden diyor. Nerede diyor? Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl'dir. Theodor Herzl'in doğum veya ölüm yılı münasebetiyle buna Theodor Herzl mükafatı vermiş Yahudiler. O mükafatta yaptığı konuşmada ben sonuna kadar Siyonistim diyor. A B Başkan Yardımcısı Biden, yüzden fazla ülkede Yahudi cemaatlerini temsil eden Dünya Yahudi Kongresi adlı kuruluşun New York'taki Pierre Otel'de yapılan yıllık galasına katıldı. Trump'ın başkanlığında başkanlığı döneminde Amerika-İsrail ilişkilerine değinen Biden, Trump yönetiminde A B'den İsrail'e verdiği destekle hiçbir azalma olmayacağını söyledi.
Biden bu konuşmada açıklamasında Trump yönetimini kastederek şunları söyledi. Yeni yönetimde İsrail-Amerika ilişkilerinde bir değişme beklemiyorum. Böyle bir niyet olsa bile ki Kongre ve Amerikan halkı bunun gerçekleşmesine hiçbir zaman izin vermez. Ben sonuna kadar Siyonistim.